Otobüse oksijen tüpüyle binen yolcu yürekleri ağza getirdi. Bir anda hava kaçırmaya başlayan oksijen tüpü otobüsün içinde bomba paniğine neden oldu. Cansiparhane otobüsten inmeye çalışan yolcuların yaşadığı büyük panik kameralara da yansıdı.
Oksijen tüpü hava kaçırmaya başladı, otobüste bomba paniği yaşandı. Oksijen tüpüyle otobüse binen bir kişi faciaya davetiye çıkardı. Tüpün açılmasıyla yaşanan panik otobüs kamerasına böyle yansıdı.
İnsanlar arkadan öne doğru gelip bağırmalar, çağırmalar. Kaptan bey kapıyı aç, kapıyı aç.
Oksijen tüpünden çıkan sesi bomba zanneden yolcular can havliyle ön kapıya doğru koştu. Yolcular birbirlerini ezercesine otobüsten inmeye çalıştı. Yolcular panikle inmeye çalışırken otobüs sürücüsü olup bitene bir anlam vermeye çalıştı. En sonunda o da ne olduğunu bile anlayamadan kendini otobüsten dışarı böyle attı.
Bir kişi arabada kaldı, bomba patlıyor deyince kemerimi açıp o bir kişiden önce ben indim.
Olayda neyse ki kimseye bir şey olmadı. Kadın erkek onlarca yolcu oksijen tüpü krizini yaşadıkları bomba paniğiyle atlattı.